Herkese merhaba. Online derslerinizde ve sunumlarınızda kullanabileceğiniz akıllı ekran diye tabir ettiğim Classroom Screen uygulamasını şimdi sizlere anlatmaya çalışacağım. Ben de çok severek kullanıyorum. Hemen Google uygulamamıza veya arama motorumuza Classroom Screen yazarak bir giriş yapıyoruz. Bu uygulamaya isterseniz üye olarak, isterseniz de üye olmadan devam edebilirsiniz. Ben daha önce üye olduğum için muhtemelen üye olduğum ekran açılacak. Evet, önce ana sayfaya gidelim. Üye olduğum için değerli arkadaşlar böyle bir ekranda karşılaşıyorum. Üye olmanın bir artısı kendi kontrol panelinizi düzenleyebiliyorsunuz. Dilinizi Türkçe yapabilirsiniz ve sınıf listenize girebilirsiniz. Birden fazla sınıfınız varsa başka sınıflarda ekleyebilirsiniz. Ben daha önce giriş yaptım. Öğrencilerimin ismini yazdım ve şimdi ekran oluşturmaya geçelim. Yeni bir ekran oluştur diyorum. İlk olarak ekran resmimi seçerek başlıyorum. Burada bizi e, çeşitli sekmeler bekliyor. Bunları tek tek inceleyelim şimdi. Önce ekranımızı değiştirelim. Ekranımızı isterseniz düz bir ekran resmi ile şu şekilde istediğiniz bir ekran resmi ile değiştirebileceğiniz gibi isterseniz bu şekilde bir animasyonda ekleyebilirsiniz ekranınıza. Evet, şimdilik düz bir ekran seçmek istiyorum ben. Evet, bu ekranı akıllı hale getiren sekmelerden birisi değerli arkadaşlarım. Sırayla gitmeyeceğim. Şuradan en işlevsel olandan başlayarak e, anlatıma devam edeceğim. Dördüncü sırada şurada değerli arkadaşlarım dersimize hazırlık yapmak için bütün dokümanlarımızı toplamamızı sağlayan e, bir sekme burası. Resimlerinizi, YouTube videolarınızı veya kendi kameranızı açıp kenara koyabilirsiniz veya hazırladığınız bir oyunu, bir e, e-kitabı e, veya başka uygulamaların linkini buraya yapıştırarak dersten önce akıllı bir ekran oluşturabilirsiniz. E, hemen başlayalım isterseniz. İlk olarak bir YouTube videosu, dersle ilgili öğrencilerinize izleteceğiniz bir YouTube videosunu akıllı ekranımıza taşıyalım. YouTube videosu için tıklıyorum ve buraya bize hangi YouTube e, videosunu ekleyeceğimizi soruyor ve linkini yapıştırmamızı istiyor. Hemen kendi kanalıma gidiyorum, kendi kanalıma gidiyorum, kanalıma gidiyorum ve buradan e, ne seçelim? Hmm, Herhangi bir video, diyelim ki o gün matematik yapacağız. Bu videonun linkini alıyorum. İsterseniz embed kodunu da alabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz linki de bizim için yeterli olur. Bunu durdurdum. Hemen ekranıma gidiyorum. Buraya yapıştırıyorum. Evet, öğrencilerime izleteceğim YouTube videom hazır. Bu videoyu hemen kenara alıyorum. Boşluğa tıklıyorum. Bu burada dursun. Ee, ikinci olarak arkadaşlarım, o günün tarihini ve saatini e, öğrencilerimizle paylaşmak, öğrendikleri bilgileri günlük hayatta kullanmalarını sağlamak için bu şekilde bir saat ekleyebiliriz. Sekmelerin çoğunda arkadaşlar üstte şurada ayarlar butonunu görüyorsunuz. Bu ayarlar butonundan arka ekranını değiştirebilir, arka e, ekran resmini, rengini değiştirebilirsiniz. Deneyelim. Bu şekilde kendiniz özelleştirebilirsiniz. Mavi olarak kalsın. İsterseniz böyle kısarak sadece e, saat şeklinde kalabilir. Boşluğa tıklayabilirsiniz. Üzerine tıkladığınızda büyütüp saatimizi şöyle kenara koyalım. Boşluğa tıklayalım. Yine o günün tarihini e, veya bir takvim üzerinde çalışacaksanız veya e, bir ödev vereceksiniz, verecekseniz e, size bir takvim lazım olacak. Üzerinde işaretlemeler yapabilirsiniz. O günün tarihini yine ekranınıza sabitleyebilirsiniz. Az önce söylediğim gibi şuradaki ayarlar butonundan yine saatinizi de kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Özelleştirebilirsiniz. Evet, takvimi biraz küçültmek istiyorum takvimimi. Şöyle yapayım. İsterseniz sadece bu şekilde de görünebilir. Bunu da buraya ekleyelim. Şu videomu kenara çekeyim. Evet, o derse ait bir ben e, e-book hazırlamıştım diyelim. Onu ekleyeceğim. Bu sefer link vasıtasıyla akıllı ekranıma kitabımı eklemek istiyorum. Linki açıyorum. Embed kodu diyor ama arkadaşlarım link de yeterli olur. Ee, mesela buna örnek olarak ben e, daha önce hazırladığım bir kitabı, kitabın linkini kopyalayıp akıllı ekranımdaki bu link bölümüne yapıştırıyorum ve siteye git diyorum. Dersimde okunmasını istediğim kitapta hazır. Sırası geldiğinde, okuma sırası geldiğinde bu ekranı şu şekilde büyütüp öğrencilerimle içeriğimi paylaşabilirim.
Evet, şimdilik küçültelim. Bu da bize lazım olacak. Hatta sürpriz olsun, hemen öğrencileri açmayalım diye iyice küçültebilirim. Kitabım da burada. Dersimle ilgili bir oyun hazırladım diyelim. O oyunu da yine buradaki link e, seçeneğinden buraya linkini yapıştırarak hazır edebilirim. Diyelim ki e, Genially'de bir oyun hazırladım. E, haftanın günleriyle ilgili bir oyun hazırladım. Şöyle linkini alıyorum ve akıllı ekranıma gidiyorum. Linki buraya yapıştırıyorum. Evet, oyunum da hazır. Dersin sonunda oynamak için böyle bir oyun hazırladım. Oyunum da hazır. Yani hiçbir ekranı değiştirmeden mesela Zoom'dan sunum yapıyorsunuz. O gün dersinizi işliyorsunuz. Ee, ekran değişimine gerek kalmadan tek bir ekran üzerinde bütün işleri yapabilmenize olanak sağlıyor bu uygulama. Bir oyun daha eklemek istiyorum. Bu sefer de Quizzes'de e, bir oyun hazırlamıştım. Zıt anlamlı kelimelerle ilgili. Bunun linkini alıyorum. Link bölümüne yapıştırıyorum. Ve siteye git diyorum. Oyunum da hazır değerli arkadaşlarım. Start dediğimde oyunum başlayacak. Tabii bu oyunun sırası geldiğinde dersin sonunda şu şekilde ekranı büyüterek oyunumu başlatabilirim. Şu şekilde başlayacak. Evet. Daha sonra oynayacağız. Şimdilik şöyle küçültelim. Burada beklesin. İstediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Evet, dersimizi yine eğlenceli hale getiren e, araçlardan biri de sayaç arkadaşlar. Bu bir kronometre. Sayacı başlattınız. Herhangi bir dersinizle ilgili, diyelim ki sayaçla ilgili bir konumuz, bir yarışmamız var. Durdurduğumuzda birinci kaydı alır. İkinci durdurduğumuzda ikinci kaydımızı alır. Bu şekilde kayıtlar alarak yarışmalar yapabilirsiniz. Veya e, dersinizle ilgili ne gerekiyorsa işte ne yapmak istiyorsanız ders içeriğinize göre kullanabilirsiniz. Yine bunu özelleştirebilirsiniz bu şekilde.
Bunu hemen küçültelim isterseniz. Şöyle şuraya alalım. Evet, en çok kullandığım benim bu arkadaşlar. Bir oyun sırasında veya işte okuma için öğrencilerime bir süre vermek istiyorum. Ay, yine aynı yerimi açtım ben. Affedersiniz, şurası. Şurası, şunu kullanıyorum en çok. E, diyelim ki bir soruyu çözmek için onlara süre vermek istiyorsunuz. Şuradan e, diyelim on saniye vermek istiyorsunuz. Geri sayım başlatıyorsunuz. Geri sayım bittiğinde bir uyarı müziği ile öğrencilerinizin çalışmalarını keyifli hale getiriyorsunuz. İsterseniz burada müziklerin tonunu değiştirebilirsiniz. Bu şekilde. Evet, istediğiniz şekilde süreyi artırıp azaltabilirsiniz. Dakika şeklinde de olabilir. Bu şekilde. Bunu çok kullanıyorum dersimde. Yine bunu da özelleştirebilirsiniz. Arka rengini bu şekilde istediğiniz şekilde. Ben bunu yine küçülteyim. Kaldırabilirim de hatta. Şöyle kenara çekeyim. Lazım oldukça açıyorum arkadaşlar açıkçası. Bunları şimdilik kapatalım isterseniz. Evet, dersimizin başlangıcı, bitişi eğlenceli hale gelsin isterseniz. Dersimiz başladıysa yeşil ışık, bitmeye yakınsa sarı ışık, bittiyse kırmızı ışık. Veya bunu işte hayal gücünüze kalmış ne yapabilirsiniz? Ee, bir soru verdiniz diyelim veya okuma süresi verdiniz. Yeşil ışık yana, yandığı sürece onların okumasını sağlayabilirsiniz. Kırmızı ışık yandığında da çocukların süresi dolmuş olur. Bu da kenarda benim ders başlangıcında ve bitişinde kullandığım sekmelerden bir tanesi. Bir diğer sekmemiz arkadaşlar, bu da çok güzel. Öğrencilerin sessiz olmasını istediğimizde, öğrencilerimizin fısıldayarak konuşmasını istediğimizde veya bir grup çalışması yaptığımızda, şöyle indirelim, bu görseli kullanabiliriz. Sadece online derslerimizde değil, sınıfta akıllı tahtalarımız üzerinde de kullanabiliriz bu uygulamayı. Mesela grup çalışmalarını temsil eden bir görsel görüyorsunuz. Bir sessizlik istediğinizde bunu yansıtabilirsiniz. Kapattım. Ana panele gidiyorum tekrar. Sırada yazı ekranımız var.
Yazı ekranımızda arkadaşlar adı üzerinde istediğiniz gibi boyutunu değiştirebileceğiniz, rengini, e, şeklini değiştirebileceğiniz yazılar yazarak dersimizi işliyoruz. İsterseniz yine sayfa rengini değiştirebilirsiniz, özelleştirebilirsiniz. Evet, bir diğeri de çizim paneli arkadaşlar. Bu da çok güzel. Çizim paneli yine şu şekilde büyütmek istiyorum ben. E, istediğiniz şekilde e, kalemler alarak kalınlığını, rengini ayarlayarak çizimler yapabilirsiniz burada. Geri gelmek istediğinizde mesela parça parça çizelim. Şöyle hadi bir ev olsun. Çok çirkin oldu ama geri gelelim bu şekilde. Veya hepsini temizlemek istediğinizde çöp kutusuna basabilirsiniz. Benim sevdiğim özelliklerden birisi de arkadaşlar çizim e, ekranını arka fonunu şu şekilde çizgili, kareli, e, bu şekilde kılavuz çizgili veya müzik derslerimizde porte bu şekilde ve bu da çok güzel. Saatler konusunda çok işime yaramıştı mesela. Şöyle biraz küçültelim. İki tane saat ve üzerinde şu şekilde çalışmalar yapabiliriz. Çocuklarımıza egzersizler yaptırabiliriz. Peki hangi öğrenci yapacak bu çalışmaları? Hemen öğrenci paneline basıyorum ve burada akıllı ekranımız bize hangi öğrencimizin bu saati okuyacağını seçiyor. Eymen okuyacak. Eymen okudu. Değiştiriyorum. Bu sefer İnci okuyacak. Bu şekilde <clears throat> bir isim sayacı da ekleyebilirsiniz. Yine isim sayacını da özelleştirebilirsiniz. Arka rengini özelleştirebilirsiniz. Bu şekilde. <clears throat> E, bu isim sayacını kullanabilmeniz için arkadaşlar üye olup e, öğrenci listenize girmiş olmanız gerekiyor. Aksi takdirde tek tek elle yazmak zorunda kalırsınız. Bir diğer ekranımız arkadaşlar, şunu kapatalım isterseniz. Q R kod, bu da çok güzel. Ee, öğrencilerinizin cep telefonlarıyla Q R kodu okuttuktan sonra istediğiniz bir uygulamanın açılmasını istiyorsanız, mesela az önceki e, Quiziz'de hazırladığım oyunu ben Q R kodu kısmının üstüne linkini yapıştırıyorum ve şu an şu Q R kodunu okuttuğumuzda direkt olarak öğrencilerimiz bu az önce hazırlık göstermiş olduğum zıt anlamlı kelimeler oyununa anında ulaşabilecek. Bu da ulaşabilir, ulaşabilirlik açısından gayet güzel bir sekme. Evet, bir diğeri arkadaşlar zar. Bunu da yine toplama oyunları için yapabilirsiniz. Öğrencileri seçmek için kullanabilirsiniz. Şöyle yapabiliriz mesela. Bir öğrencimizi seçelim. Evet, Ecrin bize toplama yapsın bakalım. beş ile ikiyi toplasın. Evet, Yaren bize bu sefer beş, dört ve ikiyi toplasın şeklinde veya bu sayıları kullanarak bir problem kurabilir. Dediğim gibi tamamen hayal gücünüze kalmış. Nasıl isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ana panele gidiyorum. Tekrar tekrar yeni yeni ekranlar oluşturabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Yine bunun arkasını özelleştirelim. Bu sefer de böyle animasyon koyalım arka planına. Buraya ikinci dersiniz için etkinlikler hazırlayabilirsiniz. Ve şuradan sağ kenardan arkadaşlar oklar vasıtasıyla iki ekran arasında dolaşabilirsiniz. Yine ana ekrana gidiyorum. Hemen bir anket yapmak istiyorum değerli arkadaşlarım. Anket ekranı açıldı. Açtım. Anketimizin arka ekranı da tekrar değiştirebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz gibi kendiniz de yükleyebilirsiniz. Kendiniz de bir resim yükleyebilirsiniz. Diyelim ki bir doğru yanlış e, anketi yapmak istiyorum. Burada önemli bir ipucu arkadaşlar. Bilgisayarınız e, uygulamaların dilini otomatik olarak Türkçe'ye çeviriyorsa lütfen hemen onu İngilizce olarak orijinal haline çevirin. Bu şekilde e, daha doğru sonuçlar ve daha doğru yazılar elde ediyoruz. Diyelim ne olsun? E, başkentimiz başkentimiz Ankara'dır diyelim. Doğru mu yanlış mı sorusu hazırladım. Evet, hazırız. Öğrencilerime sözlü olarak soruyorum arkadaşlar bunu. Bunun e, interaktif olması için ücretli paketi seçmeniz gerekiyor. O yüzden bunu online olarak yapamıyoruz, etkileşimli olarak yapamıyoruz. İsterseniz öğrencilerimiz sözlü olarak söyle, söyledi, söyleyip bizler de bu şekilde işaretleyebiliriz. İstersek başta oylamayı kapatıp İstediğimiz kadar oylama yaptıktan sonra en sona açıp oylamayı bitirebiliriz. Ana ekrana geldim tekrar. Bu sefer de arkadaşlarım biraz hızlanmak istiyorum. Grup oluşturucumuz var. Ekranı açıyorum. Yine arka ekranı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ekran resmi yükleyebilirsiniz. Buradan seçebilirsiniz. Şu şekilde diyelim. Öğrenci isimlerim buradaydı arkadaşlarım. Birkaç tane sınıfınız varsa buradan farklı sınıfları da seçebilirsiniz. Ben gruplar halinde çalışmalarını istiyorum. Şimdi grup oluşturacağım. Ne kadar kaç grup oluşturmamı istediğini soruyor. dört grup oluştursun ve yedi kişi bulunsun. Grubumu oluştur diyorum ve bana grup oluşturuyor. Ve en güzel özelliklerinden bir tanesi de arkadaşlar, ayarlar dediğimde buradan bir de yok, buradan değil, pardon. <clears throat> Evet, şu an göremedim ama tekrar bakayım. Bunu P D F olarak indirebiliyorum arkadaşlar. Evet, burada bir resim olarak da indirebiliyorum. İndirdiğimde gruplarımın adını unutmamak adına bu şekilde gruplardaki öğrencilerin ismini unutmamak için bu şekilde resim olarak da indirebiliyorum. Şimdi az önce dediğim gibi ekranlar arasında arkadaşlar şöyle geçişler yapabilirsiniz. Birinci dersimiz, ikinci dersimiz. Dersimize başladığımızda önce izletmek istediğimiz videoyu açalım. Tek bir ekranda şu paneli şu şekilde aşağı kaydırabilirsiniz. Önce videomuzu izliyoruz. İlerlettim. Videom bitti diyelim. Şimdi oyun zamanı veya kitap okuma zamanı. Kitabımı açacağım. Kitabımı açmak için üzerine tıklıyorum ve ekranı şu şekilde büyütüyorum. Ve başlıyoruz kitap okumaya. Kitabın içindeki videoları izlemeye.
Grazie a tutti per aver collaborato con noi a questo.
Evet, kitabımızın çalışması da bitti diyelim. Sıra geldi oyunumuza. Hepsini test ediyorum. Oyunumuzu oynamak için ekranımı yine büyüttüm. Başla dediğimde yine buradan panelden öğrencilerimizi şu şekilde seçerek hangi öğrencimizin cevaplamasını istiyorsak bu şekilde seçebiliriz. Evet, Mehmet Han seçecek. Haftanın ilk günü pazartesi.
Devam ettim. İkinci soruya geçtim. İkinci sorumuzu bize Merve cevaplayacak. Haftanın son günü hangisidir? Cuma dedi. Pazar dedi. Evet, bu şekilde diyelim oyunumuzu da bitirdik. Quiz'i az önce göstermiştim zaten. Arkadaşlar. Şöyle. Evet, yine burada isterseniz etkileşimli olarak Q R koduyla okutabilirsiniz. İsterseniz öğrencilerinizi bu şekilde seçip oyunumuza devam edebilirsiniz. Oyunumuz da bitti diyelim. Yani bir resim üzerinde konuşacaksınız diyelim arkadaşlar. Yine buradan resim de alabilirsiniz. Şöyle bir resim de ekleyelim. Ee, şöyle ekranımdan ha, şunu ekleyelim. Mesela bu da iki resim arasındaki farkı bul oyunu. Resim üzerinde de çalışabilirsiniz. Ekranlar arasında geçişler yapabilirsiniz. Evet, tek eksi noktası arkadaşlar bu uygulamanın kapatıp açtığınızda daha önce açtığınız bu pencerelerin hepsinin kaybolması. Her dersinize e, farklı bir ekran açmanız gerekiyor. Yine az önce anlattığım gibi ekranınızı oluşturup akşamdan veya derse başlamadan önce ertesi gün uygulamayı kapatmadan Zoom ekranından yansıtarak bu ekranı Zoom ekranına yansıtarak ekranınızı değiştirmeden hızlı bir şekilde, keyifli bir şekilde ders yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.